Her şey yazılmış. Adam namaza gitti diyor. Namaz kıldı diyor.
Allah Allah.
İçkili sohbetle içkili toplantılara gelmiyor. Evinde biblo yok. Böyle aptalca şey. Efendim biblo var ya.
Nasıl bir, yani bir, evet süs, heykel, küçük heykel.
Bunlar için bakın ben kendim de yaşadım. Zavallı silah subayım geldi bizim eve. Yani <laughs> mini etek giymiş eşiyle birlikte. Yani irtica soruşturması yapıyor. Ben evde nasılım? Eşim nasıl? Tabii ben hiç şey yapmadım, taviz vermedim. Yani geldi, gördü, baktı ne kitaplar okuyorum, neler yapıyorum. Gemide, askeri gemide, savaş gemisinde kimse kimseden bir şey gizleyemez. 5 vakit namaz kılıyorsunuz, nerede gizleyeceksiniz? Biliyor senin namaz kılmadığını. Toplantılarda, orada evine gidiyoruz. Komutan diyor ki içki içeceksin. Komutanım ben içki içmedim, alkollü içki kullanmam. Hayır ben emrediyorum, içeceksin. Benim baş başa yüz yüze kaldım. İzmir Ordu evinde yaşadığım bir olay. Başladı bağırmaya komutan. İçeceksin çünkü baskı var, ona da baskı yapıyorlar. Senin geminde bir subay var. Bu adam alkollü içki içmiyor. Sen ne biçim komutansın? Sözün geçmiyor mu?
Of of.
Efendim modern olacaksın.
Of of.
İçki içmeyen subay olmaz. Bunu test etmek illaki o Allah'ın yasakladığı alkollü içki içtirmek için mücadele eden insanlar var.